İşleyeceğiz. Ancak geçen hafta işlediğimiz surenin çok özetini hatırlatarak Allah nasip ederse Leheb suresini bu hafta sizlere anlatmaya gayret edeceğiz. Kardeşlerim, neydi İhlas Suresi? Yüce Rabbimiz İhlas Suresinde bize kendisini tanıtıyordu, değil mi? Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allah tektir. Allah yaratmada, rızık vermede, hayat vermede, hüküm koymada, emirleri ve yasakları vermede, hayatımıza karışmada Allah tektir. Ondan başka bizim hayatımıza karışacak, ondan başka bizi bağışlayacak, ondan başka bize nimet verecek yoktur, değil mi? Müşrikler Allah'ın var olduğunu kabul ediyorlar, her konuda tek olduğunu kabul ediyorlar. Ama biz Müslümanlar olarak hem Allah'ın var olduğuna iman ediyoruz, hem de Allah'ın bir olduğuna, her konuda Allah'ın tek olduğuna iman ediyoruz. Allahu Samet dedik. Allah Samet'tir, değil mi? Hocam diyor, Allah'ın diyor, bizim diyor, kıldığımız, kılacağımız diyor, namaza diyor ihtiyacı var mı diyor. E diyoruz yok. O zaman diyor kalbimiz de temiz, nasıl olsa diyor biz de Müslümanız, namaz kılmaya gerek yok diyor. Allah ne diyor? Allahu Samet. Allah hiçbir kimseye muhtaç değildir ama herkes Allah'a muhtaçtır. Müslüman, sen Allah'a muhtaçsın. Sen Rabbin emir etti diye Müslüman olmandan dolayı yapman gereken şükür olsun, teşekkür olsun mahiyetinde Rabbimizin rızasına uymak için, sorumluluğumuzu da yerine getirmek için namazlarımızı, ibadetlerimizi Allah rızası için neyse görevlerimiz yerine getirmek durumundayız. Biz Allah'a muhtacız. Lem yelit ve lem yulad. Allah burada bütün kafirlerin, müşriklerin, Hristiyanların, Yahudilerin iftiralarına cevap veriyor. Onlar Peygamberimizin canını sıkıyorlar. Değil mi? Müşrikler ne diyorlar? Melekler Allah'ın kızlarıdır. Hristiyanlar ne diyorlar? İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur diyorlar. Allah da diyor ki hayır, sizin dediğiniz gibi değil. Allah doğmadı ve doğurmadı. Doğum tarihi yok, ölüm tarihi yok. Değil mi? O ezelidir. Varlığının başlangıcı yoktur, ebedidir, sonu da yoktur. O bakidir. Dolayısıyla Peygamberimize Rabbim burada teselli ederken Peygamberimizin canını sıkan kafirlere ve müşriklere Allah böyle kalplerini güldürmüş oluyor. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Hiçbir konuda Allah'a hiçbir şey, hiçbir güç denk ve eşit değildir. Yaratmada eşit olamazlar. Bir sivrisinek bile yaratamazlar, değil mi? Nimet vermede, rızık vermede, hayatımızın programını vermede, Yüce Rabbimiz tektir, onun hiçbir konuda eşi ve benzeri yoktur demiştik geçen hafta. İnşallah bu hafta sizlere Rabbimizin izniyle, yardımıyla Tebbet suresini anlatacağım.